Richard Lewis. Çok zekisiniz bayan. Arka kapı çalmıştı. George Anders bahçe lambasından yayılan sarı ışıktaki iki adamı görünce düşündü. İşte oldu. Her gece bunun olmasını bekler gibiydi. Her ne kadar içinden olmaması için dua etse de. "Telefonunuzu kullanabilir miyiz?" diye sordu biri. Uzun boylu, kalın dudaklı bir adamdı. "Uzun sürmez," dedi diğeri. O da arkadaşı kadar uzundu. Ama yüzü daha köşeliydi ve cildi mavimtıraktı. İnce bir bıyığı da vardı. George demir parmaklıkları açmadı. Orada öyle duruyordu. Elini tereddütle kilide koymuştu. Kafasından bin bir düşünce geçiyordu. Bu adamları tanımıyordu. Hayır, daha önce görmemişti onları. Kimse onları bu anlamda tanıyamazdı. Gene de uzun zamandır beklediği adamlar olduklarından emindi. Bunlar geceleri para koleksiyoncularını soyup geride şahit bırakmadan gecenin karanlığında yok olan adamlardı. Gazeteler son aylarda iyice artan bu soygun haberleriyle doluydu. Ve şimdi de buradaydılar. İlk soygunlarla ilgili yazılanları okuduğunda önlemlerini almıştı. Arkasında mutfakta bir tabanca duruyordu. Mutfak dolabının üstündeydi. Acil durumlar için oraya koymuştu. Ve şimdi acil durumda ne kadar yararsız olduğunu görüyordu. Tahta kapıyı tekrar kapamayı düşündü. O zaman tabancayı alıp ışıkları kapatabilirdi. Herhalde kapıyı kırmaya kalkmazlar. Yoksa kırarlar mı? Evet, kırarlar kesin. Artık yüzlerini bir kere göstermişlerdi. Gitmezlerdi. Ayrıca kilitleyemeden demir parmaklıkları açacak kadar kuvvetli görünüyorlardı. Peki ya gerçekten sadece telefon etmek istiyorlarsa? Belki de arabaları arıza yapmıştı. Bir anda arkasından bir terlik sürme sesi duydu. Marta yanına geldi. Ufak tefek, tombulca bir kadındı. Gri bir topuzu, soluk yanakları ve donuk mavi gözleri vardı. Her zamanki gibi gözlüğü burnunun ucuna kadar düşmüştü. "Ne oldu George?" diye sordu. Bu arada başını hafif öne eğdi, parmaklıklara doğru baktı. "Kim bunlar?"
"Telefonunuzu kullanmak istiyorduk bayan," dedi yuvarlak yüzlü olanı. "Tabii ki. George, orada öyle durmasana. Kibarlığın nerede kaldı? Bu beyleri içeri alsana." George kapıyı açtı. Bu şartlar altında başka şansı yoktu. Adamların ikisi de yerden siyah bir bavul kaldırdılar. Aydınlık mutfağa kadar izlediler George'u. George mutfak dolabına baktı. Silahın siyah kabzası görünüyordu. Ama uzanmaya cesaret edemedi. Yuvarlak yüzlü adamın nefesini arkasında, ensesinde hissediyordu. Martha etraflarında dönüp duruyordu. Onları oturma odasına götürdü. Bu arada da sürekli konuşuyordu. "Eşyalarınızı şöyle bırakın da rahatınıza bakın," dedi Martha. "Hepimiz için güzel bir çay demliyorum. Birkaç kurabiye de kalmış olacak." "Çay istemiyoruz," dedi kuru bir sesle yuvarlak yüzlü olanı. Bir koltuğa ilişti. Elindeki bavulu da yere bıraktı. "Çay istemez misiniz?" dedi Martha. "Belki bir fincan kahve alırdınız." Gözlüğünü yukarı doğru itti. Ama o hemen tekrar kaydı ve eski yerini aldı. Martha gözlüğünün üstünden bir yuvarlak yüzlüye, bir öbürüne bakıp duruyordu. "Ay ne kadar aptalım, İsimlerinizi gene unuttum," diye bağırdı ve ellerini üzüntüyle birbirine vurdu. "Bu mister Blackie," dedi yuvarlak yüzlü olanı. "Benim adım da Wilberforce. Bana kısaca Wilbur diyebilirsiniz." "Wilbur," dedi Martha beğeniyle. "Bu çok güzel bir isim. Benim bir kuzenim var." Zavallı Martha. Onunla dalga geçiyorlardı. Ama o bir şeyin farkında değildi. Keşke bu akşam bir yerlere gitmiş olsaydı, diye içinden geçirdi George. Neresi olursa olsun. Yeter ki bu durumda burada olmasaydı. Ama hayır, Martha hiç çıkmaz. Ne kadar çok arkadaş edinmeyi istese de çok az arkadaşı vardı. Her şeyi abartırdı. Misafir geldiği zaman onları yiyecek, içecek ve laflarla boğuyordu. Hiç susmak bilmeden konuşur, onları hep zorlardı. Ondan sonra da neden bir daha gelmediklerine veya neden onu hiç davet etmediklerine şaşıp dururdu.
Wilbur George'a döndü. "Büyük bir para koleksiyonunuz olduğunu duydum," dedi laf arasında. George merdivene giden kapıya yaslanmıştı. Tahmininin doğru olduğunu anlamıştı. Katildi bunlar. Koleksiyonunun varlığından nasıl haberdar olduklarını düşündü. Varlığını sadece birkaç yakın arkadaşı biliyordu. Bir anda hatırladı. Bir iki ay önce derginin birinde bir ilan yayınlanmıştı. İlanda antika para satışı duyuruluyordu. George da yazmıştı ama cevap alamamıştı. İlanı veren bu adamlardı. Böylece ilana yazan tüm koleksiyoncuların adreslerini elde etmişlerdi. Listeden sırayla arkalarında kanlı bir iz bırakarak gidiyorlardı. Birileri onları durdurana kadar da devam edeceklerdi. "O evet," diyordu Martha. "George'un yukarıda bir dolap dolusu parası var. Onlarla ne yapmak istediğini bilmiyorum. Sürekli biriktiriyor. Onlara saatlerini harcıyor. Onları bir kasaya falan koymasını istedim. Ama George bunu kabul etmedi. Bana bir hobiyle bir şeyler yapamazsan bu bir hobi olmaktan çıkar, dedi. Mahcup mahcup George'a baktı. Ben şahsen bütün bunları çok saçma buluyorum. Hemen ağzını elleriyle kapadı. Adamlara kısaca baktı. Ellerini indirdi ve kıkırdadı. Aman Tanrım, bunu söylememeliydim. Saçma bulduğumu yani. Galiba siz ikiniz de para koleksiyoncususunuz, değil mi? Blackie ile Wilbur bakıştılar. Evet, dedi. Öyle de diyebilirsiniz. George'un yüzünde genellikle hakim olan huzurlu ifade yok olmuştu. Dudakları öfke ve korkudan incelmiş ve renksizleşmişti. Bu duruma hazırlamıştı kendini. Mutfak dolabındaki tabanca, yatak odasındaki silah ve para dolabındaki ufak otomatik. Şimdi uğraşmalarının anlamsızlığının farkındaydı. Silahların hepsi yanlış yerdeydiler. Silah merdivenin civarında erişebileceği bir yerde olmalıydı. Hemen yukarı koşup silahı alıp alamayacağını düşündü bir an. Ama o zaman da Marta'yı onlara teslim etmiş olurdu. Hayır, silah söz konusu bile olamazdı. Tek şansı paraların yanında duran ufak otomatikti. Eğer ona dolaba yaklaşmasına izin verirlerse, o da tetiğe ufak bir dokunuş.
"Biz silah da biriktiriyoruz," dedi Wilbur. Kısa menzilli bir otuz sekizlik çıkardı paltosunun cebinden ve sanki tesadüfen George'a doğrulttu. George gördüğü karşısında şaşırmıştı. Midesine kramplar girmişti. Kendi kendine bu silahın şu ana kadar kaç hayatı aldığını ve daha kaç hayat alacağını sordu. "Aman tanrım," diye inledi Martha. "Silahları hiç sevmem. Beni ölümüne korkuturlar. Ama, ama George da silah biriktirir. Başka şeyleri de olduğu gibi. Neden bilmiyorum. Onları evin her tarafına serpiştirir. Mutfağa bir tane, bir tane yatak odasında, bir tane de para dolabında var. Onları kaldırmasını kaç kez rica ettim ama nafile." George inledi. Son şansı da yok olmuştu. Martha bilmeden her şeyi anlatmıştı. Ona çok acıyordu. Burada olup bitenden haberi bile yoktu. Bu adamlar onu öldürmek istiyorlardı. Maskeleri yoktu. Şahit bırakmak da istemezlerdi. Bunlar katildi. Martha da sanki bunlar çay içmeye gelen arkadaşlarıymış gibi aklına geleni söylüyordu. "Umarım bu alet dolu değildir," dedi Martha ve Wilbur'dan bir adım uzaklaştı. "Dolu silahlardan nefret ederim. Bana göre çok tehlikeliler. George'a da hep evde dolu silah bulundurmamasını söylüyorum. Ya çocuklar gelse ve ellerine geçirseler? Büyük bir kaza olabilir. Bu yüzden George'un silahlarındaki kurşunların hepsini çıkarttırdım. Sonra ağlamaktansa önceden dikkatli davranmak her zaman daha iyidir." "Çok zekisiniz bayan," dedi Wilbur ve koltuktan kalktı. "Galiba şu para koleksiyonuna bir göz atsak iyi olacak." Bir eliyle bavulları kaldırdı. Öbürüyle de silahla merdiveni işaret etti. George tereddüt etti. Wilbur'un elindeki silah bir metre mesafedeydi. Bir anda elinden alabilir miydi ki? Sonra adamın gözlerini üzerine diktiğini fark etti. Soğuk ve dikkatli parıltıyı gördü. Şansı olmadığını biliyordu. Yavaşça döndü ve ağır ağır merdivenleri çıkmaya başladı. Dizleri titriyordu. Kendini çok çaresiz hissediyordu.
Ben şahsen bunlara hayatta dokunamam, diye konuştu Martha. Bu yüzden abim Albert'tan geçen gelişinde hepsini boşaltmasını istedim. George evde yoktu tabii ki. George merdivenin ortasında durdu. Fakat sırtında tabancayı hissedince çıkmaya devam etti. Biraz pastamız olduğundan eminim, dedi Martha Blackie'ye. Size bir parçacık getireyim. Bir bardak da soğuk süt getireyim. Böylece koleksiyona bakarken mideniz de boş durmaz. Mutfağa yöneldi. Blackie yolunu kesti. Boşuna uğraşmayın, dedi çabucak ve sağ elini paltosunun cebine soktu. Burada kal ve çeneni kapa. Birilerinin misafirliğe gelme ihtimaline karşılık hep biraz pasta ve kurabiye bulundururum. Ama bize fazla misafir gelmez. Zaten şehir dışında oturuyoruz. Blackie dinlemiyordu. Tüm dikkatini tam üstlerindeki odaya vermişti. Paranın bavula aktarılırken çıkardığı şıkırtıyı duyunca iki kere memnun memnun başını salladı. Martha da duymuştu. Belki de mister Wilbur koleksiyonu satın alıyordur, dedi. Buna çok memnun olurdum. George yaklaşık yirmi yıldır biriktiriyor onları. Her cinsten binlerce parası olmalı. Onlarla çok fazla vakit harcıyor. Onları teker teker ayırıp sıralar. Tanrım, bazı günler bir kelime bile konuşmaz bu yüzden. Martha sustu. Blackie dondu kaldı. Yukarıdan iki tane kısa silah sesi gelmişti. Arka arkaya iki atış. Blackie silahlı elini hemen cebinden çıkardı. Martha'yı kenara itip merdivene koştu ve durdu. Yukarıdan sürüyen adım sesleri geliyordu. Ses merdivenlere yaklaşıyordu. Fakat gitgide yavaşlıyordu. Blackie sertçe Martha'yı duvara yasladı, geri çekildi ve silahıyla giriş kapısını kontrol altına aldı. Umarım doğru kişidir, dedi tereddütle. Sesler bir kesiliyor, sonra devam ediyorlardı. Kapıda George göründü. Yüzü kireç gibi bembeyazdı. İki büklüm olmuş bir halde yürümeye çalışıyordu. Elleriyle karnını tutuyordu. Parmakları kandan kıpkırmızı olmuşlardı. Ona doğru koşarken Martha tiz bir çığlık attı. Blackie tabancanın kabzasını sıktı. George yana doğru sendeledi ve duvarın dibine geldi. Oraya kafasıyla yaslandı. Blackie rahatladı, gevşedi, silahını indirdi ve sırıttı.
"Vurulmuş gibi bir halin var kardeş," dedi. George duvardan yere doğru kayıyordu. Sol elini Martha'ya uzattı. O boşluğa uzandı ve George düştü. Sonra aniden sağ elini uzattı ve ufak otomatik konuştu. Üç kere. Şaşkın bir ifade Blackie'nin sırıtmasını yok etti. Bir iki saniye içinde Blackie yerde boylu boyuna yatıyordu. George Martha'ya sarıldı. "Sen yaralısın George, yaralısın." "Bu benim kanım değil," dedi ve kolunu indirdi. "Yukarıdakinin kanı. Gerçekçi olabilmek için sürdüm. Sadece tiyatroydu." Martha kollarına atıldı. Ona sıkıca sarıldı. Şoku yavaş yavaş atlatıyordu. "Sana inandılar," diye fısıldadı. "Silahların boş olduğuna inandı. Bu da bana ihtiyacım olan bir saliseyi kazandırdı. Wilbur çok dikkatsiz davrandı. Kim olduklarını sonunda anladıktan sonra senin her hareketini inceleyeceklerini biliyordum, dedi. Her hareketini. Onları bir şekilde oyalamalıydım." George kollarını indirdi ve telefona doğru yürüdü. Sonra durdu, tekrar döndü ve dedi ki, "Biliyor musun, abin Albert'tan bahsedene kadar ben de inandım. Halbuki senin abin yok ki." "Başka bir şey gelmedi aklıma," dedi Martha. "İşaretimi yakalamanı umdum." "Çok zekisiniz bayan," dedi George ve tekrar telefona döndü. "Evet," dedi ve gözlüğünü yukarı itti. "Hem de çok."